Dostlar, kumrunun bir tanesi tekrar yuvaya dönmüş. Pencereden takip ettim. Dedim bakayım hele ne yapıyor. Yuvaya dönmüş bir tanesi, tekrar yuvada yatıyor. Gezdiler, yürüdüler. Öbürü de bilmiyorum gelir mi gelmez mi. Hani bunu da tekrar size haber vereyim de, demek ki bir kuş yuvayı terk edip giderse tekrar geri dönebiliyor. Bunu da tespit etmiş olduk böylece. Bu tespitte ne anlaşılıyor biliyor musunuz? Benim kuş 8 ay evi terk etti, tekrar döndü yuvaya geldi. İnsanlar evini terk edip de tekrar evine dönmeye bilemeyen insanlarımız var. Hayvanlar bak görüyor musun? Diyorlar ki kuş beyni diyorlar ya. Dünyayı geziyor, yürüyor, tekrar dönüyor, geliyor. Yuvası neresi orayı buluyor. İnsanlarda var mı bu zeka? Var mı bu şey? Ya dur bakalım öbürü ne yapacak? Öbürü de gelir mi gelmez mi? Takip ediyorum. Çok şeyler öğrendim ben hayvanlardan. Hayvan beslemesini bilirseniz hayvanlardan her şeyi öğrenebilirsiniz. Yeter ki hayvanlara hayvan deyip de aşağılamayalım. Dostlar, bu yuvaya dönen kumru yavrusu dişisi olan, erkek değil. Bu dişisi dönmüş yuvaya. Acaba bu da mı kurka yatacak, ne yapacak bilmiyorum da izlemeye <laughs> devam ediyorum ben. Ondan sonra çok meraklıyım hayvanlar hakkında. Ondan sonra sizlere de bu bilgiyi vermek istiyorum.
Özüm sözüm hep bir olsun, gözüm sözüm hep bir olsun. Durmaz gönülde acı, yar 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 yar, Ali yar yar. Bir ol, ben yandım eller yanmasın, dost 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 dost. Yalan söylerler özüne, yalan söylerler özüne. Ben yandım eller yanmasın, yar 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 yar, Ali yar yar. Bir olalım, bir olalım, bu yolda yoldaş olalım. Hak birsin çadır yapılmaz, dost yolunda er olalım. Dost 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 dost, Ali dost dost.
Bugün 18. günün aynı günü. Aynı 18 hayvanın 18. günü bugün. Tekrar çekiyorum bu videoyu.
Ben oldum, ben yâri görmedim, Halim yaman oldu, halim yaman oldu yar yar. Ben yâri görmedim, halim yaman oldu, halim yaman oldu yar yar.
Sizlere kavalımla eşlik ediyorum.
Dert görmemiş taşa benzer canım oy. İçmiş de serhoşa benzer canım oy. Dağlar duman oldu, çayır çimen oldu. Ben yâri görmedim, halim yaman oldu, halim yaman oldu yar yar. Ben yâri görmedim, halim yaman oldu, halim yaman oldu yar yar. Aşk kitabını açamam, akı karadan seçemem. Hüdayi gafletten uyan.
Sırada Hüseyin Altırak'tan alınan güzel bir Rumeli türküsü var. Nazım Öksüz'den dinliyoruz.
Ha, çağırıyor, çağırıyor bak.
Yılmayan Beyaz'ın da güzel sesi var.
Yuvaya çağırdı bak. Tekrar yuvaya çağırdı yavrularını, bak çağırıyor. Uçurttu, tekrar yuvaya geldi yavru. Tekrar onları çağırıyor, yuvaya çağırıyor, hesap et.
Anne tekrar gitti. Herhalde öbürünü mü getirecek? Ne yapacak?
Şanlıurfa Kahramanmaraş yöresiyle devam ediyoruz. Aşık Kul Ahmet'ten alınan türkümüzü Nuray Aliler'den dinliyoruz. Seher yeli nazlı yarim, bildir beni, bildir.
Gezi yürüyor, yeni yuvaya geliyor. Ay geldi. Haydi bakalım. Boş yuvayı görüyorsunuz. Hani boş beşik vardı ya, onun gibi boş yuva. Şimdi birazdan gelecekler.
Öbürü yok, meydanda yok. Bir tanesi burada. Öbürü herhalde geziyor.
Sırada Yozgat yöresinden Mehmet Özdiş'ten alınan bir türkümüz var. Koromuz seslendiriyor. Ekin ektim çöllere de, yoldurmadım ellere.
Bu belgeselde öbür tek yavru yoktur meydanda. Bu da burada güneşleniyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor. Şüphelenmesin diye. Şüphelendi mi kaçar. Onun için çok dikkat etmem lazım.
Öbürü yaramaz yok. Yok, nereye gittiyse gitti. Gelmedi. Bu da burada güneşlenip duruyor işte.
Hüsamettin Subaşı radyolarımıza tanıtıldı.
Dostlar bugünlük de bu kadar. Yavru ondan sonra burada geldi kaldı. Öbürü gelmedi. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizim yaramaz ikincisi de gezdi, yürüdü, geldi bak yuvaya döndü geldi. İşte son zamanlarda da böyle gider gelirseler artık gezip dolaşıp gelirler. Öyle zannediyorum, bilmiyorum. Yuvasını da şey etmeyeyim de gelsinler devamlı burada. İşte fark görüyorsunuz. İkisi beraber oturmuşlar, ne güzel. Anneler de artık gelir gider mutlaka.